Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle tam buğday unundan evde ekmek nasıl yapılır bunu göreceğiz. Bunun için gerekli malzemelerimiz tam buğday unu, kuru maya, tuz ve el yakmayacak kadar yeterli miktarda su. Unumuzu kabımıza boşaltalım. Yaklaşık 4 su bardağı miktarında un kullanıyorum. Üzerine kuru mayamızı boşaltıyoruz. Ve tuz. Ben burada bir tatlı kaşığı tuz ve yarım paket kuru maya kullandım. Siz tuzlu sevip sevmediğinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Suyumuzu unumuza karıştırıyoruz ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş suyumuzu boşaltıyoruz. Evet, hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi 4 bardak tam buğday unundan hamurumuzu yoğurduk. Şimdi kabımızın kapağını kapatıp mayalanmasını bekleyeceğiz. Bu süreç yaklaşık 1 saat kadar sürecek. Hamurumuz 1 saat sonunda mayalandı. Yaklaşık 3 katına çıktı. Şimdi hamurumuzu tezgahımıza alacağız. Hamurumuzu unladığımız tezgahımızın üzerine aldık. Şimdi hamurumuzu şekillendirip kaba koyacağız. Evet, elimizle güzelce hamurumuzu şekillendiriyoruz. Ve daha önceden hazırladığımız kabımıza yerleştireceğiz. Yeni verdiğimiz ekmeği içine bez yerleştirip unladığımız kabımızın içerisine yerleştirdik. Bir süre burada dinlenmesini bekleyeceğiz. Daha sonra davul fırınımızda pişireceğiz. Evet, mayalanan ekmeğimizi davul fırın tepsimize yerleştirdik. Şimdi önceden 200 derecede ısıtılmış davul fırınımıza yerleştireceğiz ve 45 dakika pişmesini bekleyeceğiz. Ekmeğimizi davul fırınımıza yerleştiriyoruz. Ve 45 dakika pişmesini bekliyoruz. Ekmeğimiz 1 saat sonunda pişti. Şimdi fırından çıkartıyoruz.
Evet, ekmeğimizin son hali gayet güzel pişmiş, nar gibi kızarmış. Tadının da çok güzel olduğundan eminim. 5 dakikada davul fırında ekmek nasıl yapılır hep birlikte gördük. Tam buğday unundan yaptığımız ev yapımı ekmek 1 saat sonunda pişti. Gayet güzel görünüyor. Dış kabuğu çıtır çıtır oldu. İçi ise yumuşacık. Tam buğday unundan olduğu için rengi kahverengi tonunda. İçi de gayet güzel pişti. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Elimize sağlık. Siz de bu şekilde tam buğday unundan davul fırında ev ekmeği yapmak istiyorsanız bu tarifi kullanabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.